İndirilir onu göstereceğim. İlk önce Granny beşi indirmeniz için en kolay yolu bu. İlk buraya giriyorsunuz. Ondan sonra buraya hemen size göstereyim arkadaşlar. Granny yok, Granny yok. A P K yazıyorsunuz. Ondan sonra basıyorsunuz A P K ve buraya arama kısmına Granny dört yazın ve aktarış verin. Ve ondan sonra buradaki çıkan şeye basarak indirebilirsiniz. Eğer yok bunu mu indirebiliyor istersiniz? Bu e, bilmiyorum hangi oyun oynuyor ama siz oynamak isterseniz direkt yükleyin arkadaşlar. Ya bunu yazdıktan sonra şuradaki indir A P K'ye basıyorsunuz. Burada kapat diyoruz. Reklam geldi ve arkadaşlar oyunu indir şimdi ve aşağı kadar veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Burada güveni hızla indirmeye diyoruz. Evet, siz direkt size yükleyecek, size direkt e, indireceksiniz ve direkt, e, böyle çıkacak. Hemen göstereyim. Direkt böyle çıkacak. Ve burada izin ver diyoruz. Ve indirdiğimiz Granny dört labirenti buradaki ısıtan sözüne basıyoruz. Şuradaki. Bastıktan sonra yükleniyor. Bir dakika. Tamam, yükleniyor şu anda. Şu anda H P A P K on beş on altı direkt yükleniyor. Ve siz de bu şekilde kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmuyorsunuz dostlarım. Hemen yükleniyor. Ve şurada yükle sözü var. Yükleye bastık. Şu an indiriliyor. Kullanıyor şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Burada oyun artık indirdiğiniz şöyle diyor A P S yani artık A P K olarak onu indirdiniz. Arkadaşlar bir dakika bunu da göstereyim. Çık. Arkadaşlar bunu diyorum. Eğer A P K'yi durun bir dakika. Bakın hemen size göstereyim A P K'yi. Şimdi ilk önce şu A P K'yi sileyim. Tamam. A P K'yi sildik. Şimdi size göstereceğim. Evet, buraya girdiniz. Size tekrar bir daha göstereyim. A P K e, sildik bugün göstereceğim. Buraya gibi A P K yazıyorsunuz hemen. Allah, yanlışlıkla halı dur.